Arkadaşlar merhaba. Günlük diş bakımı rutinimle ilgili bir video çekmek istedim. Bunlar benim kullandığım ürünler ve bu ürünler hakkında hızlıca bilgi vermek istiyorum. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ağız bakımı gerçekten e, bakımların en üstünde gelen, e, en önemlilerinden biri bana göre. Çünkü bir topluma girdiğimizde insanlarla konuşarak anlaştığımız için ağız çok önemli ve ilk insanların baktığı yer gözünüzden önce bazen ağzınız olabiliyor. Nasıl ki bir şey yediniz, dişinizde bir şey kaldı. E, o böyle irite bir görüntü oluşturabiliyor değil mi? Yani kimse dişinde bir şey kalsın istemez. Aa, dişimde bir şey mi var falan deyip utanarak hatta temizleriz. E, do- dolayısıyla çok önemli bir şey. Yani en azından bana göre çok çok önemli bir şey. Ağız kokusu birçoğumuzun nefret ettiği ve karşılaşmak istemediği bir durumdur. Dolayısıyla e, ağız bakımı bu konuda da devreye giriyor. Bazen ağız kokusunun sebebi her ne kadar e, çürük diş veya bakımsız diş fırçalamadığımızdan ya da yediğimizden kaynaklı olsa da çoğu zaman mide veya başka rahatsızlıklar da ağız kokusuna sebebiyet verebiliyor. Dolayısıyla böyle bir sorunumuz, problemimiz varsa bunu ihmal etmeden araştırmalı. Sorunu neyse öğrenip çözmeye çalışmak oldukça önemli. Gelelim günlük rutin kullandığım ürünlere. Hızlıca anlatmak istiyorum. Şöyle başlayayım. Şu elektrikli diş fırçaları birçoğumuzun bildiği, hatta evimizde olan kullandığımız ürünlerin başında geliyordur. Bu fırçayı ben çok severek yıllardır kullanıyorum. Bunlar şarjlı. Bitince hemen takıyorsunuz. Oldukça pratik zaten. Yuvarlak olması ve başlığın küçük olması arkadaki dişleri ve iç taraflardaki dişleri, dişlerimizin iç taraflarını çok rahatlıkla temizlemesine yardımcı olabiliyor. Bunu ben gündüzleri kullanıyorum. Akşamları yatmadan önce genellikle normal bir diş fırçası da kullanıyorum. Bu arada ben dişlerimi günde minimum iki, maksimum üç geçmemeye çalışıyorum. Özellikle et veya beni rahatsız edici işte kuru yemiş tarzı bir şey yediysem mutlaka ağzımı yıkama veya fırçalama, temizleme ihtiyacında bulunuyorum. Çünkü o böyle kötü bir koku yapabiliyor veya rahatsız ediyor. Ağzınızda olması hemen böyle dişim çürüyecekmiş hissiyatına kapılıyorum. Ve hemen onu temizlemek istiyorum. O zaman e, bu normal fırçalar daha pratik oluyor. Bu T P markasının e, yumuşak fırçaları. Bunlar yumuşacık. E, yumuşak olanlar diş etlerinize veya diş minelerinize zarar vermiyor. Aslında bunlar daha çok öneriliyor. Kesinlikle böyle sert kaşığı gibi e, fırçaları tercih etmeyin. Daha sonra şu bence asrın icadı. Yani ben bunu çok severek kullanıyorum. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle bir fırça. Bu sertçe bir fırça. Yani çok sert değil ama yumuşak da değil. Bu e, tartarlar için, yani dişinizin arka kıs-, iç kısımlarında oluşan tartarları temizlemek için ve arka yirmilik dişlerin böyle ortasına ya da yanına yanına giren e, yemekleri çıkartmak için çok pratik. Dolayısıyla bunu da çok severek kullanıyorum. Dişlerimi fırçaladıktan sonra arka kısımları ve iç kısımları bununla mutlaka temizliyorum. Benim dişlerim çok sıkı olduğu için, seyrek değil, e, araları açık olmadığından dolayı genellikle dişlerimin arasını diş ipiyle temizlemeyi daha e, Daha kolay oluyor. Çünkü diş ipi sık dişlerimin arasından çok daha rahatlıkla geçebiliyor. Ama yine bu T P'nin ben kendi dişime göre olanı aldığım için bir numarasını aldım. Eğer diş aralarınız birazcık daha seyrekse bunun iki veya üç numaraları da var. Şöyle göstereyim hemen. Bunlar böyle tek seferde kullan attık bir şey değil. Bunu böyle iki üç kere kullan, hatta daha fazla kullanabilirsiniz eğer temiz kullanıyorsanız. Şöyle ucu görebiliyor musunuz? Böyle ucunda bir tel gibi bir şey var. Buna birazcık diş macunu döküp de e, fırçalayabilirsiniz. Ben böyle bununla arkadaki dişlerinizin arasına girenleri, çünkü öne genelde bunlar girmiyor. Çünkü üst ve alt dişlerim çok sıkı. Ara kısımlar bir tık seyrek olduğu için ara kısımlara girenleri bununla çok rahat bir şekilde temizliyorum. Bu yine e, bunlar kullan at arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Ucunda ince bir ip var. Bunu çok seviyorum. Çok pratik. Yani onu en azından şu Sensodyne ya, ya da şöyle diş iplerini çıkarıyorsunuz, çekiyorsunuz, boyuna göre kesiyorsunuz falan. Ama böyle değil. Hemen yemekten sonra bununla böyle dişlerinizin arasını hemen iki dakika iple çıkarabiliyorsunuz. Şu arka kısımda şunu şöyle tutup dişlerinizin arka kısımlarında ya da yanlarda, yunlarda olanları çıkartmak için çok kolay ve pratik kullanat bir ürün. Gelelim diş macunlarına. Ben diş macunu olarak yıllardır Sensodyne'i kullanıyorum. Sensodyne'den çok da memnundum. Ama geçen e, bir tane Çiseren diye bir blogger demeye de dilim varmıyor. Çok sevdiğim birisi. E, çok güvenirim onun önerilerine. O böyle bir diş macunu tavsiye etmişti. Onun tavsiyesi üzerine aldım. Gerçekten de çok da memnunum. Bu yüzde doksan dokuz e, doğal bir içeriği varmış bunun. Nane, e, Hindistan cevizi ve aloe veralı. Çok güzel, böyle beyazımsı, hiç e, böyle acı veya tatlı bir tadı yok. Yani gayet doğal olduğunu zaten tadından da anlayabiliyorsunuz. Günlük genelde bununla fırçalıyorum ama akşamları yatmadan önce Sensodyne kullanıyorum. Daha çünkü böyle sabah kalktığımda ağzıma daha böyle bir nane, daha fresh tadı vermesi daha çok hoşuma gidiyor. Ama sabah ve öğlen genelde bununla fırçalıyorum. Bu Odol artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Bunu bana eşim getirmişti Almanya'dan. Daha doğrusu oradayken eskaza rastlamış olduğu bir ürün ama böyle bir ürün yok gerçekten. Yani biz bunu iki damla damlatıyoruz. Ağzımızı yakıyor. Yani dilim uyuşuyor diyebilirim. O yüzden e, içeriğine baktık. Boş, ne, ne deniyor ona? Yani birazcık su, suyla beraber e, gargara yapmanızı öneriliyor. Biz boş yapıyorduk. Böyle bir iki damla alınca dilim böyle kopacak gibi oluyor. Mesela bunu ağzına sür, git dilini deldir, yani piercing falan taktır bana mısın demezsin. Hani o derece etkili. Ve ben çok severim e, ağızda böyle ağır nane kokularını ya da ağır e, şeyleri. Ağzımı çok iyi temizlediği hissi veriyor ve çok böyle fresh bir e, gargara diyeyim artık. Ama onun dışında E, genelde mesela bunu ne zaman kullanıyorum? Eğer bir kızarmış bir et yediysen ya da e, ne bileyim böyle birazcık daha soğanımsı tarzda yemekler yediysem evet bunu kullanıyorum rahat etmek için. Ama günlük gene bu Listerine'in herhangi bir e, gargarası gayet iş görüyor. Arkadaşlar bunlar çok gibi dursa da aslında öyle değil. Yani bunlar herkesin kullandığı herhangi bir tanesini kullandığınız bir e, diş macunu diye düşünün. Bir tane diş fırçası. Hep bunu da kullanabilirsiniz ama ben hani genellikle başlık bana küçük geldiği için bunu kullanıyorum. Böyle bir ürünü mutlaka bence herkes edinsin, diş sağlığı için şart. Ha bunu alırsınız almazsınız veya bunu, ama ikisi de ay yani aynı işi gör, görüyor gibi dursa da e, farklı. Çünkü bunu kullandığım zaman bunu, bunu kullandığımda bunu kullanmıyorum ben genelde. Mutlaka bir ağız gargarasınız vardır diye düşünüyorum. Ha bir de şunu da ekleyeyim hızlıca. E, dişleriniz, diş yapınız eğer sarıysa bence e, ne yapın edin açtırtmamaya, yani beyazlatmamaya çalışın. Beyazlatma genelde çok fazla e, diş doktorları tarafından da tavsiye edilen bir şey değil. Beyazlattığınız zaman e, diş buna alışıyor ve biraz herhalde anladığım kadarıyla e, diş minelerinize de e, zarar veriyor diye söyleyenler var. E, düzenli yaptırmanız gerekiyor. E, dolayısıyla evde e, bilindik yöntemlerle de bir şeyler yapılabilir. Mesela e, izlemiştim öyle videoları. Soda e, birazcık işte karbonatla yapabilirsiniz. Soda limon yapabilirsiniz. Zerdeçal e, diş, ağız ve diş için e, gayet öneriyorlar. Zerdeçala birazcık Hindistan cevizi yağını katıp e, böyle fırçanızla karıştırıp onu dişlerinize uygulayabilirsiniz. O da bayağı etkili oluyormuş. Dolayısıyla böyle yöntemleri internetten bakıp böyle kolay yöntemlerle de dişlerinizi beyazlatabilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Burada bilmediğiniz bir ürün olduğunu çok da düşünmüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.